Muhammed Aleyhisselam'dan bir hadis-i şerif getirdim. Bunu okuyacağım. Rica ediyorum dikkatli bir şekilde dinleyiniz. Bu hadis Efendimiz Aleyhisselam'ın peygamberliğinin kesin ve kat'i olduğunun bir mucizesidir. üç yüz altmış kemik hadisi denir buna. üç yüz altmış eklem ve kemik hadisi. on dört asır önce, bundan on dört asır önce insan bedeninde üç yüz altmış adet kemik ve eklem olduğunu toplam olarak bildirmiş olan bir peygamberden bahsediyoruz. on dört asır geçiyor ve insanlar araştırma yapıyorlar. İnsan vücudunda acaba kaç tane kemik ve eklem var toplam olarak? Kaç tane çıkıyor? üç yüz altmış tane. Sorum şudur. Okuma yazma bilmeyen bir insan, Muhammed Aleyhisselam'ın özelliği okuma yazma bilmiyordu. Okuma yazma bilmeyen bir insanın hafızasına Allah bu kitabı nakşetti. Ezbere okuyordu bu kitabı baştan sona kadar. Okuma yazma bilmeyen bir insan on dört asır önce tıp ilminin hiç olmadığı bir alanda bir hadis-i şerif söylüyor. Hadisin metnini getirdim. Rica ediyorum dikkat edin, dinleyin. Büreyde radıyallahu anh rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. İnsanda üç yüz altmış mafsal vardır. Mafsal ne demektir? Kemik, eklem, mafsal. Her bir mafsal için bir sadaka bulunması gerekir. Şimdi Allah bize üç yüz altmış tane kemik verdi mi kardeşler? Bu parçaların her biri için bir tane sadaka vermemiz lazım o gün. Her gün için. üç yüz altmış mafsalın doksan tanesi, kemiğin doksan tanesi sadece baştadır. doksanı burada. Diğerleri bütün bedene dağılıyor. Her bir kemik parçası için bir sadaka vermemiz gerekiyor. Bakın şu parmağımı görüyor musunuz? Burada üç tane kemik var. bir, iki ve üç tane de mafsal var. Yani kıkırdak. Eklem. üç kemik, üç eklem. Şurada altı tane. Bunun gibi vücutta üç yüz altmış tane var. Şimdi Muhammed Aleyhisselam diyor ki her bir kemik ve eklem için o gün bir tane sadaka vermeniz lazım gelir. Bunu işitenler buna kimin gücü yeter ey Allah'ın Resulü dediler. Muhammed Aleyhisselam şöyle devam etti. Mescitte toprağa gömeceği bir balgam. Camiye giderken yolda baktın birisi yere bir balgam atmış. Sen ne yapacaksın? Yere tükürmek İslamiyet'te mekruhtur, hoş bir şey değildir. Çok zorda kaldığın zaman toprağın üzerinde tükürürsün. Kıbleye doğru yapmazsın. Üç, üstünü örtersin. Bu sefer mekruh olmaktan da çıkar. Çünkü üstünü örtüyorsun, insanlara zarar vermiyorsun. Fakat günümüzde insanların büyük çoğunluğu İslam'dan ve Muhammed Aleyhisselam'ın ahlakından kopuk olduğu için yere tükürüyorlar. Yere pisliklerini atıyorlar ve kul hakkına giriyorlar. Şimdi sen de camiye giderken bir baktın caminin önünde, kapının önünde yerde balgam var. Adam içeride ihlaslı bir şekilde namaza durayım diye caminin kapısına balgam atmış. Rahat edeyim orada, sıkışıklık yaşamayayım nefes alıp verirken diye caminin kapısına balgam atmış. Cahil adam.
Ve temizlememiş, üstünü örtmemiş. Sen de bunu gördün, ne yapacaksın? Bana ne ya deme. Bak Muhammed Aleyhisselam diyor ki mescitte ya da mescidin önünde gördüğü bir pislik, bir balgam, bir hayvan gelmiş pislik bırakmış. Ört üstünü. O bir sadakadır. Yaptın onu, sadakaya girdin. Yoldan bertaraf edeceği bir engel. Yolda bir tahta gördün. Bana mı kaldı ya? Mahallede seksen tane hane var. üç yüz kişi yaşıyor bu bizim mahallede. Şu yolun ortasındaki tahtayı kaldırmak bana mı kaldı? Bana ne ya? Deme, o senin için bir fırsattır. O tahtayı, o taşı kenarıya koydun mu, ayağının ucuyla bile olsa kenarıya itsen sadaka verdin. Bak bir tane daha kemiğin sadaka hakkını yerine getirmiş oldun. Bunları bulamazsa kuşluk vakti kılacağı iki rekat namaz sadakadır. İki rekat namaz ile bütün bu üç yüz altmış tane kemiğin sadakasını vermiş oluyor musun? Oluyorsun. Peki hocam kuşluk namazı ne zamandır? Kuşluk namazı sabah namazını bitirdin mi? Sonra kırk beş dakika namaz kılmanın haram olduğu dönem var. O da geçti. Güneş doğdu. kırk beş dakikadan sonra öğle ezanına kadar ki ara vardır. Duha namazı ve kuşluk namazı kılınacağı bir ara. O ara esnasında boşluk bulursan, iki rekat namaz kılarsan vücudundaki üç yüz altmış tane kemiğin sadakasını vermiş olursun. Onun şükrünü, duasını yapmış olursun. Allah böyle kabul ediyor diyor. Muhammed Aleyhisselam böyle söylüyor. İşte bizim peygamberimiz budur. on dört asır önce hiçbir ilmi teknolojinin olmadığı, bulunmadığı zamanda üç yüz altmış diyor. elli sene önce araştırma yapılıyor, üç yüz altmış olduğu ortaya çıkıyor. Senin böyle bir peygamberin varken sen kimlerin peşindesin?